Değerli dostlarım, herkese yeniden merhabalar. Hepiniz derse hoş geldiniz. Bu derste de Osmanlı Devleti'nin kültür ve medeniyet kısmında eğitim üzerine sizlerle birlikte hasbihal edeceğiz ve pek çok da bilgi öğreneceğiz. Fakat arkadaşlar en başta neye değineceğiz biliyor musunuz? Osmanlı Devleti'ndeki eğitim basamaklarına değineceğiz. Hocam Osmanlı Devleti'nin eğitim basamaklarında neler var? İşte bu sorunun cevabını vereceğiz ilk olarak. Bir bakalım değerli arkadaşlarım neler varmış. Şöyle geçeyim, net olarak tahtayı görün. Değerli dostlarım, Osmanlı Devleti'nde ilkokul Sibyan ya da iptidai olarak bilinir. Bakın ya iptidai ya da Sibyan olarak bilinmektedir. Sibyan mektebi ya da iptidai derse aklıma ne gelecek? İlkokul gelecek. Tamam hocam, onu öğrendim. Sibyan, iptidai derse ilkokul da. Ortaokul ne? Ortaokul ise rüştiyedir değerli dostlarım. Nereden aklıma gelir benim bu? Mesela Mustafa Kemal Atatürk'ü düşünelim. Mustafa Kemal Paşa önce Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne yani ortaokuluna gitmişti. Ama daha sonra asker olmak istediği için Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ni bırakıp Selanik Askeri Rüştiyesi'nin sınavlarına girmişti ve orada okumaya başlamıştı. Dolayısıyla rüştiye ne anlama geliyormuş? Ortaokul anlamına geliyormuş değerli dostlarım. İptidai Sıbyan, İlkokul, rüştiye, ortaokul. Tamam hocam, bunu da hallettim ama lise? Lise ise değerli dostlarım idadi olarak bilinir. Yine Mustafa Kemal Paşa'dan giderim. Nerede okumuştu Mustafa Kemal Paşa? Manastır Askeri İdadisi'nde. İdadi neymiş? Liseymiş arkadaşlar. Manastır Askeri İdadisi. Yani Manastır Askeri Lisesi diyoruz. Tamam hocam, ben bunu anladım da bu ne? Sultani ne? Değerli dostlarım, Sultani ise üst düzey lise eğitiminin verildiği yerdir. Hocam örnek verir misiniz? Evet veririm. Fransız usulüdür değerli dostlarım Sultani. Gerçekten bu konuda takdire şayan okullardır. Ve arkadaşlar örnek olarak ise Galatasaray Sultanisi'ni örnek verebiliriz. Değerli dostlarım, üst düzey lise eğitimi veriyor ama gerçekten çok üst düzey. Nasıl? Örneğin Fatih Altaylı. Eğer yanılmıyorsam arkadaşlar Fatih Altaylı Galatasaray Lisesi'nde, yani önceki adı Galatasaray Sultanisi'nde okumuştu. Artık orada ne kadar iyi eğitim aldıysa adam daha sonraki süreçte Boğaziçi'ne gidiyor yanılmıyorsam, yine Boğaziçi Üniversitesi'ne gidiyor ve sonradan şunu fark ediyor. Benim Türkiye'deki üniversitelerde öğrenecek pek bir şeyim yok diyor ve yurt dışına çıkıyor arkadaşlar. Yani Galatasaray Lisesi'nin eğitiminin ne kadar iyi olduğunu düşünebiliyor musunuz değerli dostlarım? İşte Sultani bu okuldur. Galatasaray Sultanisi. Fransız tarzında eğitim verir. Üst düzey lise olarak özetlenebilir. Şimdi gelelim arkadaşlar başka bir önemli konuya. Bu önemli konu ise medresedir. Medrese ne? Medrese ise değerli dostlar lise ve üstü eğitim veren kurumlardır. Lise ve üstü eğitim veriyormuş medreseler. De hocam Sultani de lise ve üstü, Medresede lise ve üstü. Evet bakın Sultani üst düzey lise eğitimi veriyor. Medrese hem lise eğitimi veriyor hem de üstünü okutuyor. Şimdi değerli dostlarım şuradaki ayrıma dikkat etmenizi istiyorum. Arkadaşlar hem sultani var aynı derecelerde okul anlamında hem de medrese var. Yahu iyi de değerli dostlarım biri batı tarzında biri normal bizim kendi tarzımızda okul. İslam'ın getirmiş olduğu okullar. Dolayısıyla eğitimde ikilik çıkar mı? Çıkar. Aynı düzeyde farklı okulların bulunması eğitimde ikiliklerin çıkmasına neden olmaktadır değerli dostlarım. Medreseyi de anladım. Lise ve üstü eğitim zaten birazdan ayrıntısına gireceğim medresenin. Gelelim fünuna. Arkadaşlar fünun ise Osmanlı Devleti'ndeki üniversitedir. Hatta Darül Fünun Osmanlı Devleti'ndeki ilk üniversitedir. He, tamam hocam anladım ben. Bana iptidai ya da sıbyan derse ilkokul, bana rüştiye derse ortaokul, bana idadi derse lise, bana sultani derse üst düzey lise eğitimi Fransız usulü Galatasaray Sultanisi gibi. Bana medrese derse lise ve üstü eğitim, Fünun derse üniversite eğitimi Darül Fünun diyorum değerli dostlarım. Bunu da hallettik. Şimdi gelelim önemli Osmanlı medreselerine. Değerli dostlarım bunları ben sizlere zaten bundan önceki süreçte birden fazla kez bahsettim ve anlattım. Ama yine de üzerinde dura dura devam edeceğiz. Çünkü bilgi yük değildir. Bilgi nedir? Güçtür değerli dostlarım. Bir bakalım. İznik Medresesi. E ben biliyorum ki bunu. İznik Medresesi Osmanlı Devleti'nin ilk medresesi. Orhan Bey döneminde açıldı. İznik'te kuruldu. Hatta o yüzden bu medresenin diğer bir adı da İznik Orhaniyesi'dir. İznik'te kurulmuştur. Orhan Bey döneminde kurulmuştur. İznik Medresesi diyebilir. İznik Orhaniyesi diyebilir. Bu medrese Osmanlı Devleti'nin ilk medresesidir değerli dostlarım. Gelelim Sahn-ı Seman medreselerine. Değerli dostlarım Fatih Sultan Mehmet ne yaptı? Fatih ünvanını aldı değil mi? Dünyanın başkenti olarak isimlendirilen İstanbul'u fethetti çünkü o çocuk. Çocuk diyorum daha yirmi bir yaşındaydı. Ve değerli dostlarım Fatih Sultan Mehmet dediğimiz adam İstanbul'da Osmanlı Devleti'nin ilk medreselerini kuracak. İstanbul'da ilk medreseleri kuran Fatih Sultan Mehmet hangi isimle anacak o medreseleri? Sahn-ı Seman medreseleri. Fatih Sultan Mehmet döneminde İstanbul'da kurulan döneminin üniversitesi niteliğindeki medreseler Sahn-ı Seman medreseleridir. Biz Sahn-ı Seman medreselerini kurduk, iyi güzel hoş da değerli dostlarım buraya öğrenciler alınıyor ama öğrenciler maalesef Sahn-ı Seman medreselerinin seviyesinde değiller. E öyle olunca ne yapıyoruz? Sahn-ı Seman medreselerine öğrenci yetiştirmek için de ayrı bir medrese kuruyoruz. Bu daha ilginç.
Diyoruz ki biz Tetimme Medreseleri adında bir medrese kuralım. Bu tetimme medreselerinin içerisine öğrencileri koyalım, donanımlı bir şekilde mezun edelim. Daha sonra da o öğrencileri Sahn-ı Seman medreselerinde okutalım. Yani bakın, Sahn-ı Seman medreseleri artık ne kadar iyiyse oraya öğrenci hazırlamak için bir de Fatih döneminde tetimme medreselerini kuruyorum. Sahn-ı Seman medreseleri Osmanlı'nın İstanbul'da açtığı ilk medreselerdir. Tetimme medreseleri Fatih Sultan Mehmet döneminde Sahn-ı Seman medreselerine hazırlık niteliğinde olan kurumlardır. Gelelim Süleymaniye medreselerine. E adından belli zaten. Süleymaniye medreseleri birinci Süleyman yani Kanuni Sultan Süleyman döneminde kurulmuştur değerli dostlarım. Ve onlar da döneminin üniversitesi niteliğinde olan okullardır. Şimdi gelelim farklı bir okula. Osmanlı'da farklı bir okul var. Okulun adı Medresetül Kuzat. Ne ne hocam? Medresetül Kuzat. Ne demek hocam bu? Değerli dostlarım, Osmanlı Devleti kadı yetiştirmek maksadıyla bir okul kuruyor. Kadı yetiştirmek için kurulan bu okulun adı Medresetül Kuzat'tır değerli dostlarım. Şimdi gelelim icazetnameye. Ya iyi de hocam, bu öğrenciler okudular, iyi bir sürü okula gittiler, bir sürü de medrese kurdunuz da ya gözünüzü seveyim şu çocukların eline bir diploma verin de işe girsinler, yoksa nasıl işe girecekler? Veriyoruz, sakin olun. İşte Osmanlı Devleti'ndeki diploma niteliğinde olan belgeye icazetname adını veriyoruz. Neymiş Osmanlı'daki diploma? İcazetnameymiş değerli dostlarım. Mezun oluş belgesi, icazetname, yani günümüzdeki diploma. Şimdi gelelim başka bir önemli konuya. İyi de hocam, bu medreselerden daha sonra ayrıntısına gireceğim medreselerin demiştiniz. Evet demiştim. Şimdi onların ayrıntısına gireceğiz. Medreseye giden bir öğrenci orada nasıl okur? Ben hani Rabbim nasip etsin hep bir kız çocuğum olsun isterim. Adı da Umay olsun. Bakayım terlik gelmiyor. Arkadaşlar yani e, tabii hanımım da bunu isterse e, bir kız çocuğum olsun isterim ve adının da Umay olmasını isterim. İsim konusunda hanımım isterse dedim. Şimdi değerli dostlarım, yoksa Rab, herkese nasip etsin çocuk, Rabbim isteyen herkese. Şimdi değerli dostlar, benim Umay adında bir kızım olsun. Canım kızım, orkidem benim. Ben onunla baleye falan giderim diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bu e, Umay ismindeki benim kızım medreseye gidecek olsun da bakalım neler yapacak. Umay'ı ben medreseye götürdüm. Umay ilk olarak orada suhte olarak başlıyor. Suhte ne demek? Normal düz öğrenci. Benim kızım burada öğrenci olarak başladı. Biz ona ne diyoruz? Suhte diyoruz, suhte. Daha sonra benim kızım orayı da orada ilerledi, öğrenciyken ilerledi. Yüksek lisans yapmaya başladı. Yani yüksek öğrenim yapmaya başladı. O zaman adı danışment oluyor.
Daha sonra müderris yardımcısı olacak. Yani muit olacak değerli dostlarım. Ne olacakmış? Muit. Daha sonra benim kızım devam ediyor arkadaşlar. Mülazım oluyor. Mülazım. Mülazım ne hocam? Atamaya hazır kişi. Ben artık her şeyimi hallettim. Atanmamı bekliyorum. Bana ihtiyaç duyulmasını, lazım olmayı bekliyorum. Bak mülazım, lazım olmayı bekleyen, atama bekleyen kişi. Daha sonra ne yapacak benim canım kızım, Orkidem benim? Ne yapacak? Müderris olacak değerli dostlarım. Yani öğretmen olacak. Şimdi Umay'ı bir daha ele alalım. Umay ne yapıyormuş? Umay önce öğrenciymiş. Yani suhteymiş. Daha sonra danişment olmuş. Yani yüksek öğrenim öğrencisi olmuş. Daha sonra muhit olmuş. Yani müderris yardımcısı olmuş. Umay daha devam ediyor. Daha sonra mülazım oluyor. Yani lazım olmayı bekleyen, yani atama bekleyen oluyor. Daha sonra da canım kızım benim müderris oluyor değerli dostlarım. Yani öğretmen oluyor. Medrese basamaklarını da bu şekilde ele alabiliriz. Şimdi gelelim başka bir önemli konuya değerli dostlarım. Ne var bu önemli konuda? Osmanlı Devleti'nde sonradan açılan okullar ve sosyal kurumlar. Osmanlı Devleti'nin sonradan açılan okullarına bir bakalım neler var neler yok. Şimdi arkadaşlar ilk olarak Mektebi Sultani'yi ele alalım. Ne diyor burada? Sultani diyor. İyi de zaten ben bunu biliyorum ki. Sultani neydi değerli dostlarım? Fransız usulü eğitim veren okullardı. Üst düzey lise eğitimi veriyordu. Örnek Galatasaray Sultanisi. Bakın buraya da yazdım. Üstelik Fransız usulü veriyor demiştim. Mektebi Mülkiye. Mektebi Mülkiye önemli mi hocam? Evet, çok önemli. Mektebi Mülkiye dediğimiz okuldan biz kaymakam, kaza, mal müdürü gibi kişileri yetiştiriyoruz. Osmanlı Devleti'nde mal müdürü, kaymakam ya da kaza müdürü gibi kişilerin yetiştirilmesi için kurulan okul aşağıdakilerden hangisidir? Mektebi Mülkiye'dir. Bakın kaymakam, mal müdürü, kaza müdürü, Mektebi Mülkiye. Unutmayın lütfen. Şimdi gelelim diğer okullara. Darül Muallimin. Darül Muallimin Osmanlı Devleti'nde erkek öğretmen yetiştirme okuludur. He. Osmanlı'da erkek öğretmenler nereden yetişiyormuş? Darül Mualliminden yetişiyormuş. Ama bakın değerli dostlarım, önceden medreseden yetişiyordu. Şimdi Darül Mualliminden de yetişiyor. He, hem buradan yetişiyor hem oradan yetişiyor. O zaman aynı şekli yapan iki tane kurum var. O zaman eğitimde ikilik çıkar hocam. Evet, ikilik çıkar. Darül Muallimin erkek öğretmen okuludur. Hangi dönemde kurulmuş hocam? Sultan Abdülmecit döneminde kurulmuş. Hocam bir de Darül Muallimat var. Darül Muallimat ise kız öğretmen okuludur. Darül Muallimin erkek öğretmen okulu, Darül Muallimat kız öğretmen okulu. Hocam Darül Muallimat'ı kim açtı? Onu da Sultan Abdülaziz açtı değerli dostlarım. Abdülaziz.
Bakın zaten şuradaki muallim nedir? Öğretmen anlamına gelir. Şimdi gelelim Encümeni Daniş'e. Encümeni Daniş çok önemli. Neden biliyor musunuz? Değerli dostlarım, çünkü Encümeni Daniş günümüzün talim terbiye kurulu gibi hareket ediyor. Yani ne yapıyor hocam? Bakın. Ders kitabı, telif eserleri ve tercüme eserleri ya da arkadaşlar halkın kültür seviyesini yükseltmek gibi amaçları var. Ders kitaplarını kim hazırlıyormuş Osmanlı Devleti'nde? Encümeni Daniş hazırlıyormuş ders kitaplarını. Bunun yanı sıra yetmiyor ki telif tercüme eserlerini de onlar hazırlıyor. Halkın kültür ve eğitim seviyesini yükseltmek için çaba gösteriyor. Ve bu onun görevi değerli dostlarım. O zaman Osmanlı Devleti'nde günümüzün talim terbiye kuruluna benzeyen ve ders kitaplarının üretimini sağlamasının yanı sıra telif tercüme eserlerini hazırlayan kimmiş? Encümeni Daniş'miş. Bunu da öğreneceğim arkadaşlar. Encümeni Daniş. Şimdi gelelim Darüşşafaka'ya. Değerli dostlarım, anne veya babasını kaybetmiş öğrencilerin eğitimi için açılmış olan okuldur. Darüşşafaka. Değerli dostlar, neden önemli biliyor musunuz? Darüşşafaka günümüzde de devam ediyor. Bakın eğer Darüşşafaka'dan mezun olmuş kişilere bakarsanız neredeyse tamamı çok çok iyi yerlere gelmişler. Türkiye'nin en iyi şirketlerinin neredeyse C E O'luğunu yapıyorlar hepsi. Darüşşafaka dediğimizde anne veya babasını kaybetmiş öğrencilerin eğitimi için açılmış kurum olduğunu bileceğiz. Zaten günümüzde de varlığını sürdürüyor değerli dostlarım. Ve burada öğrenci <clears throat> sadece anne babasını kaybettiyse hep oraya alınıyor diye bir şey yok. Belli bir sınava tabi tutuluyor. Daha sonra Darüşşafaka'ya kabul ediliyor. Anlaştık mı? Darüşşafaka anne veya babasını kaybetmiş öğrencilerden alınanları arasıyla birlikte, onların alınmasıyla birlikte açılmış olan bir eğitim kurumudur Darüşşafaka. Gelelim Darül Marife. Darül Marif arkadaşlarım, Darül Marif devlet memuru yetiştirmek için açılmış kurumdur. Neymiş? Devlet memuru yetiştirmek için açılmış kurum. Darül Marif. Bakın burada şunu söyleme gereksinimi duyacağım. Osmanlı Devleti'nde normalde işte Sıbyan Mektebi, Rüşdiye, işte daha sonra İdadi falan böyle okullar vardı ya. Bakın normalde klasik dönem okulları vardı Osmanlı'da. Medreseler vardı. Ama daha sonradan Avrupa'ya ayak uyduracağız diye biz sürekli okul açıyoruz. Çeşit çeşit okul açıyoruz. Okul açılması çok iyi. Farklı tarzda okulların olması çok iyi. Ama sen eskisini devam ettirirken üzerine yeni okul açınca ve mezun olan iki kişiye de aynı şekilde hitap edince o zaman eğitimde ikilik çıkıyor. Osmanlı Devleti eski kurumlarının tamamını düzgün bir şekilde yenileseydi çok daha iyi giderdi. Yeni kurumların açılması kötü demiyorum. Bunlar müthiş şeyler. Lakin eski ile yeninin aynı anda devam ediyor olması Osmanlı'da eğitimde ikiliğe sebep olmuştur. Buna dikkat edilmeliydi diye düşünüyorum. Bu benim şahsi görüşüm. Sizlerin yorumlarını da bekliyorum.
Gelelim Saint Benoît Koleji'ne. Ne ne hocam? Saint Benoît Koleji. Arkadaşlar Fransızca değil mi adı? Benoît, hatta gırtlaktan çıkarıyorlar buradan. Saint Benoît Koleji değerli dostlarım Osmanlı Devleti'nde açılan ilk yabancı okuldur. Neymiş? Osmanlı'da açılan ilk yabancı okul Saint Benoît Koleji'ymiş. Kimin hocam bu? Fransızların değerli dostlarım. Gelelim Darül Aceze'ye. Bak Darül Aceze diyor. A, C, Z yazdım buraya. Bakın şimdi. A'yı aldım, C'yi aldım, Z'yi aldım. Aciz oldu mu bu? Evet. Yaşlı ve muhtaçları, yani aciz insanların barındırma, barındırılması için açılmış olan kurumdur Darül Aceze. Yaşlıların ve muhtaçların, yani aciz insanların barındırılması için açılan kurum Darül Aceze'dir değerli dostlarım. Buradaki acizden çıkaracağım. Şimdi gelin bakalım bu tarafa, burada neler varmış bir bakalım. Darül Bedai. Arkadaşlar Darül Bedai daha önce soruldu. Osmanlı Devleti'ndeki tiyatrodur Darül Bedai. E hocam bu tiyatroysa Darül Elhan ne? Darül Elhan ise Osmanlı Devleti'ndeki müzik okuludur. Bazen müzik okulu olarak gelmez, konservatuvar olarak gelir. Konservatuvar olarak da karşımıza gelir Darül Elhan. Darül Bedai derse bak içinde i var. Darül Bedai, tiyatro içinde i var. Darül Bedai ile Darül Elhan sürekli olarak karışıyor çünkü. Darül Bedai içinde i var, tiyatro içinde i var. Darül Elhan konservatuvar. Darül Elhan konservatuvar diyeceğiz. Gelelim Darül Eytam. Değerli dostlarım Darül Eytam mı? Evet. Hadi şunun köküne bir inelim. Ne var burada? Y var, T var, M var. Yani yetim. Ha, bir okuyalım. Balkan ve Birinci Dünya Savaşı'nda ailesini kaybetmiş olan çocukların barındırılması ve bir meslek edindirilmesi amacıyla açılmıştır Darül Eytam adını verdiğimiz kurum. Birinci Dünya Savaşı'nda ve Balkan Savaşları'nda ailesini kaybetmiş çocuklar için kurduk biz Darül Eytam'ı. İşte o yüzden içinde Y T M harfleri var. Yetim anlamında değerli dostlarım. Nereden çıkaracağım Darül Eytam'ı? İçindeki Y T M harflerinden çıkaracağım. Yetim kalanlar için kurulmuş olan okuldur değerli dostlar. Geldim Hamidiye Etfal. E kim döneminde kurulmuş? E ikinci Abdülhamit döneminde kurulmuş. Hamit'ten çıkardım zaten. De ne ne okulu hocam bu? Ne bu? Hamidiye Etfal. Okul mu bu? Bir kurum mu? Ne bu? Bakın şimdi. Etfal. T var, F var, L var. Yani tıfıl var. Tıfıl nedir? Küçük anlamına gelir tıfıl arkadaşlar. Küçük çocuklara gel bakalım tıfıl buraya falan deriz değil mi? Heh. Hamidiye Etfal ise değerli dostlarım Osmanlı Devleti'ndeki çocuk hastanesidir. Kim döneminde kurulmuş? İkinci Abdülhamit döneminde kurulmuş. Hamidiye Etfal çocuk hastanesi. Nereden çıkarıyorum? Tıfıldan çıkarıyorum. Himaye-i Etfal. Ha, hocam burada da T F L kökü var. Evet, bu da tıfıl. Ama bu arkadaşlar çocukları himaye etmek için kurulmuş. Hafızanızı bir yoklayın bakalım ne geliyor? Tıfılları, çocukları himaye etme. E bu şey değil mi hocam? Çocuk esirgeme kurumu değil mi bu? Evet. Çocukları himaye etme. Çocuk esirgeme kurumudur. Himaye-i Etfal. T F L kökünden çıkaracağız. Gelelim başka bir önemli konuya. Hilali Ahmer. Ahmer kırmızı anlamına gelir değerli dostlarım ve günümüzün Kızılay'ıdır. Bir de arkadaşlar Hilali Ahtar'ımız var. Hilali Ahtar ise Yeşilay'dır. Ahmer ne anlama geliyormuş? Kırmızı anlamına geliyormuş. O, o yüzden Hilali Ahmer derse Kızılay, Hilali Ahdar derse Yeşilay diyoruz. Gelelim Osmanlı Devleti'nin ilk üniversitesine. Osmanlı Devleti'nin ilk üniversitesi Darülfünun'dur. Zaten Fünun üniversite niteliğinde değil miydi? Evet. Darülfünun da üniversite kurumu işte. Değerli dostlarım, Osmanlı'nın ilk üniversitesidir Darülfünun. bin beş yüz otuz üç yılında, bin beş yüz otuz üç diyorum, bakar mısınız? İstanbul Antlaşması'na gitti benim kafa. bin dokuz yüz otuz üç yılında Albert Malche, Albert Malche adında bir adam getirilecek Avrupa'dan üniversite için. Ve bu adam arkadaşlar bize bir e, yayın hazırlayacak. Diyecek ki bakın Darülfünun'daki bu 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 dersleri değiştirin. Darülfünun'da şu yenilikleri yapın ve onu üniversiteye çevirin diyecek. Bu adamın bize hazırlamış olduğu rapor üniversite raporudur. Üniversite reformudur. Dolayısıyla biz Darülfünun'u ilerleyen süreçte neye çevireceğiz? İstanbul Üniversitesi'ne çevireceğiz değerli dostlarım. Ne olacakmış Darülfünun? İstanbul Üniversitesi olacak. Kimin raporu doğrultusunda? Albert Malche'ın raporu doğrultusunda. Muhtemel soru adayı, aman dikkat. Gelelim arkadaşlar başka bir tür eğitime. Ne eğitimi bu? Sarayda. Hani Birun değil, Birun dıştı, onu dışlayın. Enderun, enderin yani sarayın iç kısmı. Heh. Enderun'da bir eğitimim vardı benim. Ona da bir değinmek istiyorum burada. Arkadaşlar Enderun Mektebi'ndeki eğitimde kimler eğitim alabiliyordu? Enderun Mektebi'nde kimler eğitim alabiliyordu? Devşirmeler eğitim alabiliyordu. Yani benim Çoğunlukla Hristiyanlardan almış olduğum o çocuklar ne oluyordu? Türklüğe ve Müslümanlığa devşiriliyordu. İşte o çocuklar daha sonra eğer bakıyorduk onların gözlerine, evet bu çocuklar akıllı ve zeki çocuklarsa bu çocuktan devlet adamı olur diyorduk. Ve o çocuğu devlet adamı olması için Enderun Mektebi'ne götürüyorduk arkadaşlar. Enderun Mektebi sarayın Enderun kısmında yer alan ve devşirmelerin eğitim gördüğü bir okuldur. Ne yetiştiriyorum? Devlet adamı yetiştiriyorum. Peki kim kurdu Enderun Mektebi'ni? İkinci Murat kurdu. Kim kaldırdı? İkinci Mahmut kaldırdı. Hocam ikinci Mahmut kaldırdı da daha sonra nasıl devlet adamı yetiştirdi? Bakın burada. Mektebi Marifi Adliye'yi kurdu Enderun Mektebi yerine devlet adamı yetiştirmek için. Mektebi Marifi Adliye'yi kurdu. Tamam hocam bunu da anladık da. Ya bir de şehzade eğitimi var Osmanlı'da. Şehzade eğitimi nasıl oluyor? Bakın. Şehzadeler arkadaşlar ilk olarak ilk eğitimlerini alıyorlar. Nerede? Şehzadegan Mektebi'nde alıyorlar. Şehzadegan Mektebi'nde ilk eğitimini alıyorlar. Daha sonra arkadaşlar biz onları ne yapıyoruz? Sen artık büyüdün. Hadi bakalım sancağa diyoruz. Sancak mı? Evet. Sancak ne? Bizim padişahımızın çocukları olan şehzadelerimize ileride devlet yönetiminde tecrübe sahibi olsunlar diye gönderdiğimiz sistem. Sancak sistemi. Sancak sisteminin bütün ayrıntısını birazdan sizlere vereceğim ama azıcık sabredin. Bakın Şehzadegân Mektebi'nde eğitimini almış şehzadem. Daha sonra sancağa gönderiyorum ben onu. Sancağa gönderilen şehzadeye Çelebi Sultan diyorum. Çelebi ünvanını veriyorum. He. Şehzade sancağa gidince Çelebi ünvanını alıyormuş. Peki hocam şehzadelerin hocaları kimdi? Onlar da lalalardı değerli dostlarım. Şimdi birlikte ne yapacağız? O sancak sistemini ayrıntılarıyla birlikte göreceğiz değerli dostlarım. Hadi gelin bakalım. Değerli dostlarım şimdi de ne yapıyoruz? Şehzadelerin eğitimine devam ediyoruz ama şöyle yapmıştık. Bakın bir hatırlayalım. İlk olarak şehzadelerimiz Şehzadegan Mektebi'nde eğitimlerini alıyorlardı. Daha sonra sancağa gönderiliyorlardı. Sancağa gönderilen şehzadeye Çelebi Sultan unvanı veriliyordu. Peki nedir bu sancak sistemi? Değerli dostlarım sancak sistemini şöyle özetleyelim. Padişah adaylarının tecrübe kazanmaları için kurulan bir sistemdir aslında. Şöyle yapalım bakın. Ben üniversiteyi beş yıl boyunca okudum. Eğitim fakültesinde okudum. Arkadaşlar dördüncü yılın bir döneminde ve beşinci yılın bir döneminde beni ne yaptılar? Dedi ki bana devlet, yahu dedi hocam sen teorik olarak her şeyi öğrenmiş olabilirsin. Ama sen hiç öğrencinin karşısına çıkmadın ki. Öğrencinin karşısına bir çıkacaksın, sudan çıkmış balık gibi kalacaksın. Olmaz öyle dedi devlet. E ne yapacağım dedim. Seni dedi okullara staja göndereceğim. Ne yapıyor? Beni staja gönderiyor. Ben staja gidiyorum, orada öğrenci karşısına çıkıyorum ve orada tecrübesizliğimi atıyorum. İşte sancak sistemi de tam olarak bunun için uygulanmış bir sistemdir. Yani padişah adaylarına birazcık da olsa yönetim tecrübesi kazandırmayı amaçlayan sisteme biz sancak sistemi diyoruz.
İlk olarak arkadaşlar Orhan Bey diyor ki ya diyor hani babam beni çok da iyi eğitmedi. Ben normal geleneksel bir eğitim aldım ama ben oğlumun öyle olmasını istemiyorum. Daha sonra oğlum benden sonra başa geçtiğinde tecrübeli bir padişah olsun istiyorum diyor Orhan Bey. Ve Orhan Bey sancak sistemini kuruyor. Orhan Bey sancak sistemini kuruyor ve oğlu birinci Murat'ı sancağa gönderiyor. Dolayısıyla değerli dostlarım, sancak sistemiyle tahta çıkan, yani tecrübeli olarak tahta çıkan ilk padişahımız birinci Murat oldu. O zaman bileceğim. Kuran Orhan Bey, sancak sisteminden gelerek tahta çıkan ilk kişi de birinci Murat'tır. E Fatih Sultan Mehmet dönemine kadar geldik. Fatih dedi ki bu sistem muazzam. Biz sancağa çıktığımızda tecrübe kazanıyoruz, yönetmeyi öğreniyoruz dedi. O yüzden bundan sonraki süreçte sancağa çıkmayı zorunlu kılıyorum dedi. Fatih Kanunnamesi ile, yani Kanunname-i Ali Osman ile. Değerli dostlarım, sancak sistemini yasa haline getiren adam Fatih Sultan Mehmet'tir. Yani ikinci Mehmet'tir değerli arkadaşlar. Gelelim buraya. Sancak sistemini sancak sisteminden kullanarak ya da sancak sisteminden yetişerek tahta çıkan son padişah üçüncü Mehmet'tir değerli dostlarım. Bakın ne yapmış? Sancak sistemiyle tahta çıkan son padişah olmuş üçüncü Mehmet. Peki değerli dostlarım, benim sancak şehirlerim var. Sancak şehirlerim nereler? Buraya bazılarını yazdım. O bazılarına bir bakalım. Mesela Amasya sancak şehirlerimden bazılarından biridir. Mesela Manisa ya da Kütahya ya da Trabzon gibi benim sancak şehirlerim var. Ben buraya şehzademi gönderiyorum Çelebi Sultan olarak. O, o bölgeyi yönetiyor ve orada ne kazanıyor? Tecrübe kazanıyor değerli dostlarım. Peki yeter mi? Yetmez. Değerli dostlar, ilerleyen süreçte bu sancak sistemine son verildi. Sancak sistemine son verilince onun yerine şimşirlik geldi. Yani kafes usulü geldi. Artık bizim padişahlarımız gönderilmiyorlar sancağa da sarayda bir kısım verilmiş kendilerine, orada yetişiyorlar. E tabi arkadaşlarım, orada sürekli olarak ölüm korkusu, korkusuyla yüz yüzeler. Dolayısıyla bu onları ne yapıyor? Psikolojik olarak çökertiyor. Adam göğsünü gere gere hiç umurunda olmadan deli padişah diyor ya. Arkadaşlar böyle bir şey söylenemez. Hayır. Hayır, bu doğru değil. Ya adama akli melekeleri yerinde değil dersin. Biraz daha yumuşatırsın olayı. elli üç yıl kapalı bir alanda kalmayı düşünebiliyor musunuz? elli bir yıl kalıyor üçüncü Osman. Değerli dostlarım, bakın bu tarif edilemez bir duygudur muhtemelen. Farelerle arkadaşlık yaptıklarını duyuyoruz. Neden biliyor musunuz? Öldürülme korkusuyla zehirlenebilirim diye kendisine gelen yemeği önce fareye tattırıyor bir şehzade. Ve fare yiyip ölmezse ancak o şekilde yiyor o yemeği. Bakın böyle durumlarda insanın psikolojik olarak çökmemesi zaten anormal olur. Dolayısıyla lütfen Şu deli padişah sözünü falan bir bırakalım, olur mu? Adam akli melekeleri yerinde değilmiş diyelim, geçelim. Şimdi değerli dostlarım bakın. Sancak şehirlerime bakmıştım. Amasya, Manisa, Kütahya, Trabzon gibi şehirlerim vardı. Ama benim bir tane sancağım Anadolu'nun dışındaydı. Geri kalan bütün sancaklarım Anadolu içerisinde. Sadece bir sancak Anadolu dışında. Anadolu dışında olan tek şehzade sancağım ise Kırım'da bulunan Kefe'dir değerli dostlarım. Bu da bizim için önemlidir. Ve gelelim arkadaşlar. Şimşirlikte, yani sancak sistemi kaldırıldıktan sonra kafes usulünde en uzun süre kalan padişahımız üçüncü Osman'dır değerli dostlar. Bazı kaynaklara göre elli bir, bazı kaynaklara göre elli üç yıl boyunca kafeste, yani şimşirlikte kalmıştır üçüncü Osman. Değerli dostlarım, sancak sistemini de bu şekilde özetledikten sonra bu videoyla sizlere veda ediyorum. Ama bir yere kaybolmayın. Yeni videoda görüşmek üzere.